Şimdi Rabbinden sana indirilen vahyin hak ve gerçek olduğunu bilenle kör hiçbir olur mu? Ancak akıl sahibi kimseler düşünüp ibret alırlar. Allah'a verdikleri sözde duranlar ve misakı bozmayanlar da işte onlardır. Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyleri gözetirler, Rablerinden çekinir ve pek çetin bir hesaptan endişe ederler. Onlar sırf Rablerinin rızasını kazanmak için sabreder, namazı tam gerektiği şekilde kılarlar. Kendilerine ihsan ettiğimiz rızıklardan gerek gizli gerek açık bir tarzda bağışta bulunur ve kötülüğe iyilikle mukabele ederler. İşte onlardır dünya diyarının güzel akıbetini kazananlar. O güzel akıbet adn cennetleri olup onlar babalarından, eşlerinden ve nesillerinden iyi olanlarla birlikte o cennetlere girerler. Öyle ki melekler de her kapıdan yanlarına varıp sabretmenize karşılık size selamlar, selametler, dünya diyarının ne güzel akıbetidir bu diyecekler. Ama Allah'a verdikleri sözü iyice pekiştirdikten sonra bozanlar ve Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyleri terk edenler ve yeryüzünde fesat çıkarıp nizamı bozanlar yok mu? İşte onlara sadece lanet vardır. En kötü yurt olan cehennem vardır. Allah dilediği kimsenin rızkını bollaştırır, dilediği kimsenin rızkını ise daraltır. O inkarcılar sadece dünya hayatıyla sevinirler. Halbuki dünya hayatı ahiretin yanında geçici, değersiz bir metadan başka bir şey değildir. Yine o inkar edenler diyorlar ki, peygambere Rabbi tarafından bir mucize verilmeli değil miydi? De ki Allah dilediğini bu tür iddiaları sebebiyle saptırır. Kendisine yöneleni de hidayete erdirir. İşte onlar iman edip gönülleri Allah'ı zikretmekle, onu anmakla huzur bulan kimselerdir. İyi bilin ki gönüller, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur.